Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Ben Tennyson modunu deneyeceğiz arkadaşlar. Buradaki Ben 10 uzaylı modları arkadaşlar Omnitrix saatiyle gelmiyor. Onlar birer kostüm olarak geliyor ve biz bu kostümleri giyerek arkadaşlar uzaylıların güçlerine sahip oluyoruz. Örneğin buradaki ateş topunu giyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdiden yanmaya başladık. Tabii ki de bunda uçabiliyor muyuz? Evet, uçabiliyoruz. Hop! Ve bakalım klasik arkadaşlar ateşimizi de atabiliyoruz şöyle. Hop, gördüğünüz gibi. Şimdi inelim. Şimdi sizlerden isteğim arkadaşlar. Sizinle birlikte arkadaşlar buradaki yapılmış uzaylıları puanlayacağız. Ve bu puanlama sonucunda arkadaşlar çizgi filme, yani Ben Tennyson karakterlerine, Ben Tennyson uzaylılarına en benzeyen uzaylıyı seçeceğiz arkadaşlar. Ve 10 üzerinde puanlar vermenizi istiyorum yorumlarda. Şimdi ilk olarak arkadaşlar şuradaki kurdumuzu gördüğünüz gibi klasik hızlıyız. Yukarılara, yükseklere zıplayabiliyoruz ve en önemlisi gördüğünüz gibi ses dalgası arkadaşlar. Düşmanlarımızın kulaklarını sağır edecek şekilde büyük ses dalgaları atabiliyoruz. Şimdi ben bunu çıkarıyorum. Diyelim bakalım. Hop, hani. Aha, ooo, güzel. Arkadaşlar bu bayağı benzemiş değil mi? Ben bunu bayağı benzedi. Oha, bakın arkamızda izimiz çıkıyor. O kadar hızlıyız. Vay be, çok iyi. Oha, çizgi filme bayağı benzetmişler arkadaşlar. Hatırlarsanız Şimşek Hız'ın arkasında da böyle karakterler oluyordu. Hop, ben buna 10 üzerinden arkadaşlar bir 7 veririm arkadaşlar. Siz kaç verirsiniz Şimşek Hız'a, yorumlara yazın bakalım. Buna da 5 veriyorum. Gri maddeye ne verebiliriz ki arkadaşlar? Kısacık boyumuz var, zekiyiz. Ben buna bir şey vermem. Hop, ben buna verse verse bir puan filan arkadaşlar. Şimdi sıra buradaki gördüğünüz gibi. Aha, bunun adı neydi arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Ben hatırlamıyorum. Bakalım siz hatırlayabilecek misiniz? Ve şimdi aha, sarmaşıklarımız çıktı. <laughs> İnanılmaz. Nasıl ama? Vay be, çok iyi değil mi? <laughs> Ben çok sevdim arkadaşlar. Ben buna var ya 10 üzerinden 10 veririm. Bayağı benzetmişler yani. Biliyorsunuz arkadaşlar buradaki uzaylımız da böyle sarmaşıklarla hareket ediyordu ve bayağı güçlüydü. Şimdi inelim ve birkaç tane koyun koyalım bakalım. Şimdi şöyle. Oy. Aha, tuttuk. Vallahi tuttuk. Şimdi indirelim bunu. Bu ne? Oo, güzel. Vur bakalım şuna da. Ben çok sevdim arkadaşlar bunu valla. Çok güzel. Şöyle hızlı gidelim. Al bakalım, al bakalım. Çok iyi ya. Ben çok sevdim arkadaşlar. Ben buna 10 üzerinden izninizle 9 vermek istiyorum arkadaşlar. Bayağı güzel çünkü. Hop. Şimdi bunu buraya koyalım. Ve sırada gölge hayalet. Bakalım gölge hayalet bize ne güçler verecek. Klasik arkadaşlar, hepsini biliyoruz zaten. Görünmezlik.
Başka bir şey vereceğimi düşünmüyorum. Hop. Görünmeziz arkadaşlar ve nesnelerin içinden geçebiliyoruz. Bu kadar. Zaten normal çizgi filmde de pek bir şey yok arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu hop gölge hayalet Ben Tennyson'a ihanet ediyor arkadaşlar. Omnitrix'ten çıkmaya çalışıyor. Şimdi sırada buradaki arkadaşlar Chromastone. Hop diyelim. Evet. Hop. Çok iyi. Şuradaki koyuna vuralım. Oo güzel. Ben bunu sevdim arkadaşlar. Ben bir 10 üzerinden bir 7 veririm. 6.5'tan 7 veririm arkadaşlar. Sevdim. <gasps> Buradaki uzaylı X. Bu uzaylı X arkadaşlar en son videonun sonlarına doğru bakalım arkadaşlar. Çünkü bütün özelliklerin olacağını düşünüyorum ve ona 10 üzerinden 10.000 verebiliriz, bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar hala beğen tuşuna basmadıysanız hemen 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 tam ekrandan çıkın ve beğen tuşuna basın bakalım arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Hop, bu ne? Klasik rat arkadaşlar. Hiçbir özelliği yok. Sadece güçlü, yumrukları iyi, pençeleri iyi. Bu kadar arkadaşlar. Ben buna 10 üzerinden 3 veririm. İnsana zor. Aha. Ne oluyor? Boyumuzu büyütüp küçültebiliyoruz arkadaşlar. Bayağı büyüdük yalnız, bu yok. Arkadaşlar bu çizgi filmle alakalı değil. Bu kadar büyüyor muydu arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Bu kadar büyümüyordu diye bir hatırlıyorum ben. Hop, bunu koyalım. Şimdi asıl işte bu arkadaşlar. Waybig. Aha hani? Büyümedi bu. Aa bakın yanlış yapılmış arkadaşlar. Bakın bu Oha! Şimdi kendimi görebiliyorum. Minecraft izin vermiyor. Aha çok iyi. Tamamdır. Şimdi iyi oldu arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi elimizdeki lazer ışını. Tabii ben küçülmem lazım. Hop. Ben buna 10 üzerinden 8 veririm arkadaşlar. Waybig'i zaten normalde de çok seviyorum. Aha Eko Eko. Hemen giydik. Ne bu? Şuraya ben birkaç tane koyun koyalım bakalım. Hop koy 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 koy. Ve şimdi hop. Oy, ses dalgamızı görüyorsunuz. Nasıl da çok fena. Of, fena vuruyor arkadaşlar. Şöyle birkaç tane daha atalım. Ve hop. İşte bu. Peki bu ne? Aha. Vallahi çok iyi. Hop. Vurdum. Vur şuna. Hangisi öldürülecekti? Başka kaldı mı? Hop, kalmadı herhalde. Bunu da yerine koyalım şöyle. Hop, ne kaldı geriye? Bunlara baktık, buna baktık. Bu. Hemen uzaylımızı deneyelim arkadaşlar. Tabii ki de bunun için su lazım. Hemen şöyle. Aha oldu. Hani? Güzel.
Aha, oy arkadaşlar bakın suyun altında ne kadar hızlı gidiyoruz. Güzel, tamam tamam. İyi olmuş, bunu da yapabilmişler arkadaşlar. Çok iyi olur. Hop, tamamdır. Buna da yapabildikleri için arkadaşlar 10 üzerinden 6 veriyorum. Elmas kafa gel bakalım. Şöyle kendimizi korumak için bir kalkan. Aha, spike yani arkadaşlar böyle bir kılıç tarzı elimizi kılıca dönüştürdük. Hop. Bu ne? Ne oluyor? Bir şey yapamadım ama. At bakalım. Aha. Aa, bu mu? Kristal fırlatıyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar yere dokunduğumuz zaman kristallerin gidip böyle büyük bir kristal oluşturmasını yapamamışlar. Ben buna pek sevemedim bunu yani. 10 üzerinden 3 veriyorum arkadaşlar. Siz kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar videonun sonunda en sevdiğiniz uzaylıyı, en benzeyen uzaylıyı da yorumlara yazmayı unutmayın. Beraber seçeceğiz arkadaşlar. Ve sıra bu ne? Bu da Waybik'in bir garip olan herhalde. Yo, bu ne uzaylısı ya? Yorumlara yazın arkadaşlar, ben bunu bilmiyorum. Allah Allah. Var mıydı bu böyle bir şey? Allah. Vallahi ilk defa görüyorum arkadaşlar böyle bu uzaylıyı. Bunun adı ne bilmiyorum gerçekten. Hatta eğer siz de bilmiyorsanız beraber verelim. Bence bakın kristale benziyor. Bakın elmas kafa gibi. Ve Waybik'e de birazcık benziyor bakın. Bence elmas Waybik nasıl olur arkadaşlar, yorumlara yazın bakalım. Ya da elmas Big ya da elmas Way diye diyebiliriz. Çok garip isimler de bulabiliriz. Yorumlara yazın bakalım. Ay, ne oldu? Aha, boyumuz büyüdü. Anladım. Kendimiz istediğimizle büyüyüp küçülebiliyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Aha. Alien Force'da çıkıyor karşımıza arkadaşlar ve bu Alien Force'daki süper kötümüzün adı da Morningstar arkadaşlar. Türkçesini tam bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu süper kötü insanların ruhlarındaki enerjiyi çekip arkadaşlar onları güç olarak kullanıyor. Şöyle uçabiliyor. Ve garip bakalım neler yapabiliyormuş başka. Hop, bu ne? Aha, kendimizi korumak için gördüğünüz gibi kalkan yaratıyor. Aha. Aa, bakın telekinezi var yani arkadaşlar, eşyaları hareket ettirebiliyor veya canlıları. Çok iyi ama en iyisi arkadaşlar enerji. Ben de buna bu 10 üzerinden 7-8 veririm arkadaşlar, benzetmişler en azından. Geriye bir tek bu kaldı. Bakalım bu ne? Arkadaşlar bu çamur ateş pek benzetememişler. Başka bir özelliği yok. Bir tek ateş atması ama biliyorsunuz ki çamur ateş ateşte de uğraşmıyor arkadaşlar. Böyle doğayı da kontrol edebiliyor ama bunu yapamamışlar. Ben buna 10 üzerinden 2 veririm. Çok kötü çünkü. Ve şimdi sıra gördüğünüz gibi uzaylı X. Çok iyi arkadaşlar. Şöyle birazcık koyun koyalım. Ve ilk önce bu ne? Aha, zamanı dondurabiliyoruz. Gerçi kendimiz de zamanda donuyoruz ama en azından daha hızlı fark edebiliyoruz. Bakın. Güzel. Zamanı dondurabiliyoruz arkadaşlar. Zaman kontrolümüz var.
Tabii ki gördüğünüz gibi canlıları kontrol edebiliyoruz. Tek atıyoruz arkadaşlar. Bu ne? Oo, ışınlanıyoruz. Güzel. Bakın arkadaşlar, baktığım yere saniyesinde ışınlanabiliyorum. Çok iyi. Şöyle gidelim. Bu ne? Ha, nesnelerin içinden, canlıların içinden gördüğünüz gibi arkadaşlar geçebiliyoruz takılmadan. Güzel. Bu ne? Aha! Oy! Bakın enerjisini çeken bir ip gibi bir şey atıyoruz. Çok güzel. Başka ne var? Aha, kör edebiliyoruz. Şu an gerçi kör olduğunu nasıl anlayacağız? Oh, güzel. Bu da çok iyi. Şuna bakalım. Şimdi bu ne? Gel bakalım senin üstünde bir deneyelim. Hop! Yere çaktım. Çok güzel. Hop! Yere çaktım. Ay, çok iyi. Başka var mı? Ben bunu bayıldım arkadaşlar. Uzaylı X'i istediğimiz gibi yapmışlar. Oha, çoklu da oluyor. Hop. <laughs> Çok güzel. Şimdi birkaç tane daha yapalım. Ve bir de arkadaşlar. Aha! Bir değil 1500 tane. Bir de ellerinde arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok iyi. <laughs> Süper, ben bunu çok sevdim. Başka ne var? Başka bir şey kalmadı herhalde arkadaşlar. Bütün gücünü gösterdik. Ve tabii ki de uçuyoruz ve farkındaysanız arkadaşlar normal diğer uçanlardan daha hızlı uçuyoruz. Bayağı iyi gidiyoruz. Hop. Peki suyun altında nefes alabiliyor muyuz? Hop, hani. Aa, vallahi suyun altında da hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Aynı yüzen çene gibi. Çok iyi ya, ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Ben bu 10 üzerinden 100 veriyorum. Siz kaç veriyorsunuz ve en benzeyen uzaylı arkadaşlar hangisi olmuş yorumlara yazın bakalım. Ve şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde mod tanıtımda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay ve tabii ki de Minecraft serimize devam edeceğiz arkadaşlar. Ben Tanısın Minecraft serimize. Onu da kaçırmayın derim. Görüşmek üzere. Bay bay.